Whip that shit like a ruh hastası. Bitches. Bu gece benimsin mami kanko.
Koy cebe, akla akla, beynimizi yedi toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla, hesaplasam da bir
Lanet. Uyduruyor sürekli bahane. Nedeni olsa kaderi deneme. Ne biliyor bu?
4 yıldır boksla ilgileniyorum. Bir üniversite arası Türkiye şampiyonluğum, bir de büyük kadınlar Türkiye üçüncülüğüm. Aynı zamanda Malatya ile gerçekleştirdiğimiz Cumhuriyet Kupası'nda Cumhuriyet Kupası şampiyonluğum var. Bu spora babamla beraber sürekli akşamları boks maçları izliyorduk. Çok heveslendim. Ben de yapabilir miyim diye babama sordum. Babam da yapmak istersen tabii ki yaparsın dedi. Babamın desteğiyle, kendimin de özverisiyle bu şekilde Uzun zamandır, 4 yıldır yapıyorum. Antrenörümüz Cemil Döndü sayesinde salonumuzdan çok güzel, sağlam, boks temelli olan çocuklarımız var. Avrupa şampiyonu sporcumuz var, Gizem Özer. Gizem Özer'den önce Yakup Kılıç abimiz var. Olimpiyatta bizi temsil etti ve olimpiyat üçüncüsü oldu. Şimdi Gizem tekrar olimpiyatlara gidecek. İnşallah o da dereceyle dönecek. Benim de hedeflerim tabii ki Türkiye şampiyonu olup ülkemi yurt dışında, Avrupa'da, dünyada en iyi şekilde temsil etmek, İstiklal Marşımı gittiğim her yerde okutmak. Hem hocamı hem gençlik sporumuzu, il müdürümüz Samet Eren, çünkü o da bizimle çok güzel ilgileniyor. Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğlu'nu çok güzel bir şekilde temsil etmek.